Griezmann pasını verdi. Christophe Jallet ceza sahasına gönderdi. Kafayla indirilen top Griezmann. Antoine Griezmann atıyor. Fransa kırk sekizinci dakikada bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Stade de France'da açılışı ev sahibi yaptı. İşte Antoine Griezmann. Klasikleşen gol sevincini de yapıyor Antoine Griezmann. Arkadaşları tarafından tebrikleri kabul ediyor. Fransa bir sıfır önde İspanya karşısında.
Oyunun başında da söylediğimiz gibi İspanya merkez hücumları, Fransa kanatlardan hücumları iyi yapan takımlardı. Fransa belki de oyun başladığından beri en etkili kanat hücumunu gerçekleştirdi ve golü buldu.
Bir kez daha hatırlıyoruz golü. İşte Christophe Jallet topla böyle buluştu. Kurzawa orada. Tartışılacak bir pozisyon.
Herhalde e, video hakem uygulamaya girmiş olabilir.
Video hakem uygulaması bu karşılaşmada geçerli sevgili seyirciler. Henüz skorboard değişmedi ama evet.
Video hakem evet devreye girdi.
İptal kararı geldi. Böylelikle tarihi bir ana da tanıklık etmiş olduk. Çok net bir şekilde Kurzawa offside'da ve oyun tekrar başlıyor. Fransa'da tribünlerde Stade de France'da ıslık seslerini de duyduk.